yirmi üç doksan dokuz oldu.
Bitcoin'e zam geldi lan.
Bitcoin'e zam geldi.
<laughs> Harbi mi?
Zam geldiğinde daha yüksek çık- oluyor çıkma şansı.
Ne diyorsun? Bastın iki tane.
Selin gel bas buna.
Gel.
Bu arada arkadaşlar bakın logolar arasında görmüşsünüzdür. Yine L S kodumuz aktif şu anda. Ee, ara ara da ara ara da D C'de özel çekilişler yapacak Enes.
Allah Allah ya.
Ee, direkt kod dağıtımı. Direkt öyle yapacağız artık. Artık pıtır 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 kod dağıtımı. Böyle içeriği de bölmesin şey falan filan diye. Ee, full çekiliş kafasında yapılacak.
Aynen öyle. Yüzünde maske.
D C'den sürekli C S G O nokta net kanalına da ee, bakarsınız.
Oğlum Cyber'da geldiyse Kemal galiba zaman za- galiba zamanı geliyor amına koyayım.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Dur şunu hemen bir izleyelim. Bir dakika bu zam...
Baba benim Insta'dan anama sövmüşler. Divor oynanacak git diye.
Bas.
Ne yapacağım?
Tıklayacaksın buraya.
Şu mouse'a tıklayacaksın.
Bu kadar mı?
Dur şuraya bir yakınlaştırmak.
Hadi şansına.
Yakınlaşmıyor ki aman abi.
elli euro borçlandın bize.
Hayır. Kemal. Kanka artık senin şeyin bu.
Harbi mi diyorsun?
Ben...
Bence bu elli euro borcu Efe yayınına Çabi'yi çağırarak halledebilir.
Ya hadi uza ya, boş yapma.
<laughs> Ne dedi, ben hiçbir şey anlamadım.
Ne bileyim sarhoş amına koyayım.
İçeri giremiyorum.
Onu şey yaparız, iki dakika bize müsaade et. Bir bize müsaade et.
Sarhoş aman. Aa, dur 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 dur. Lafı açılmışken şöyle Efe'yi de görmüşken yirmi üç Nisan'da <clears throat> Muti'de benim yine bak sese bak. <clears throat> Aynen aynen. Şöyle ekrana bir açayım. Ekibe bak ekibe. Ekibe bak. Mustafa Emre Yıldız, Sani Şener, Profesör Mehmet Toner, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Farah Zeynep Abdullah, Berkcan Güven, Mehtap Algül. Ekibe bak. B B L maçı da var. Bu B B L maçından sonra herhalde takım sahibi olarak herhalde maçı da izle.
Hayır. Hayır. Saat dokuzda B B L maçı kanka.
<laughs> Şey yayın kaçta? Ha, yayın dokuzda başlıyor.
Yani saat Hayır, yayın altıda başlıyor.
Tamam onu ayarlarım işte.
B B L maçı dokuzda.
Bu maç dokuzda başlıyor oğlum. Şey aman her şey karıştı. Bu yayın da dokuzda başlıyor. Ama başta bir hani Muti böyle işte şey yapar falan, anladın mı? Diğer konuklar falan var.
Bakalım ya, iki şimdi iki tane profesyonel oyuncu var. Farah Zeynep'le ben, e, biliyorsunuz sinema filmleri vesaire. Diziler falan. E, Farah Zeynep'le oyuncu olarak aranızda olacağız. Berkcan var. Fenomen rapçi.
Sen sırf Berkcan var diye gittin değil mi?
<laughs> Fenomen rapçi Berkcan var orada. <laughs> Cyber'da bir yere sırf fenomen var diye gidiyor ya amına koyayım herkes. <laughs>
Harbi amına koyayım ya.
Herkes öyle.
Bir şey diyeceğim.
Cyber bizim kendimiz de fenomeniz ya yani.
Bir şey diyeceğim.
Hani ona
Oğlum. Ben onu unutuyorum arada da konu o değil.
Kanka ben bayağı popülerim bu arada ha.
Ben
Cyber.
sen de hani ünlüsün ya Cyber.
kanka bir şey diyeceğim.
Arada bir unutuyorsun da.
Bir yerden insanları tanımaya başlamak lazım.
Gideyim ne diyor, foto çekileyim bir ya diyor.
<laughs> Anladın mı?
Lan diyorum dur amına koyayım bari şu zamanlarda. Yok kanka duramıyor, anlamadı, anladı Cyber alışamadı olaya ya. Bir günde adam bir haftada elli k oldu Instagram'ı, daha o ünlülüğü kabul edemedi yani.
Buradan buradan Rainman'e sesleniyorum. Hadi lan. Biz sizin yanında bir takılmayak mı ki ya?
<laughs> Ne ya?
Senin evde o bilardo masası çok güzel evin var. Allah bir bakmışsınız.
Oğlum bir de sen ünlü oldun diye herkese yakın olmak zorunda mısın? Sende niye öyle bir trip var?
Yakın değil oğlum, ben gidip bakıyorum.
Ona da gideyim, buna da gideyim. O da...
Olmadı bir şeyler çalıyorum biliyor musun? Bana geçen...
He.
Aa bunu söylersem olmaz.
<laughs> Evet diyor. <laughs> Ünlülerde böyle bir bakış açısı var değil mi? E onlar direkt böyle samimi olmalısın falan diye.
Hı. Ben ünlü değilim.
Ben de ona şaşırmıştım mesela. İlk bir arkadaş olursun, tanışırsın falan ya. Ama hiç mesela tanışmadığım bir adamla ekrandan birbirimizi çok görüyoruz ya. O kanka ne haber ya falan diye giriyoruz orta. Daha tam şey yapamadım. Ben de adapte olamadım orasını.
Oğlum ben tanışmadığım hangi adamla buluştum?
Ben Kemal'le nasıl tanıştım biliyor musunuz mu?
Cyber'a şey tam liste sayacak var mı?
Donat, Donat'ta evde oturuyordu amına koyayım.
Tamam say bir tanesini söyle ben tanımamışım diyeceğim tamam.
<laughs> Keyşan.
On numara adam. <laughs> Sanat aşkı işte bendeki de bu.
Size sanat aşkından mı tanışıp direkt?
Evet evet.
Kanka ne haber ya diyor adam Keyşan, anladın mı ya?
Key ya
<laughs>
Ama bir şey diyeceğim.
key biliyor musun?
Yani bu adam Keyşan'la spor salonuna gitmesin mi yani?
Key ya.
Baktım geçen şey yazıyor. K ile birlikteydik ya diyor. Ya sen ne
Key ya.
Şeyde,
ara K demeye başladın adam, anladın mı ya?
oğlum bana Keyşan ve Anıl Piyancı demeyin ya. O İzmir geliyor aklıma.
Bak ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Diyor ki seni de tanıştırayım bir gün kanka ya dedi bana. Oğlum dedim biz bizim yayında dedim.
Ya yalan da söyleme, yalan da söyleme.
Bak dur dur. Bir gün dedim bizim yayında dedim Anıl Piyancı Keyşan ben FIFA atmadık mı dedim.
Şey dedim Kemal.
İzlemedim. Böyle yapıyor. De vallah beni tanıştırsana. <laughs>
<laughs>
Ya sen şey dedim, dedim ki Keyşan abime dedim şey dedirteceğim, ben Kemalciyim ha. Ben gittiğim herkese ama Kemal'e sorun. Gittiğim herkese ben Kemalciyim dedirtip video atıyorum gruba.
Asla amına koyayım ya. De vallah bir de öyle yapıyor ya.
Bir de vallah de
De, de
Oğlum
bak
Kur'an.
ünümüz, ünümüzü yazıyorlar.
de vallah diyor, bir de vallah demezsen de var ya alınıyor ha yani. Vallah da demen lazım. Öyle bir şeye girmiş yani. Ben neyi diyordum? Heh, yirmi üç Nisan'da arkadaşlar güzel bir hem bağış yayını, şöyle bir buyurun. Bunu paylaşalım hatta. Storylerimizde paylaşalım ki
Kemal yirmi üç Nisan'da senin kanalda Ali yayın açsın mı?
ne kadar <laughs> arkadaşa
Ya çok bir şey diyeceğim. Neden arkadaşına boy şakası yaptın durduk yere?
Boy şakası yapmadım.
terbiyesiz, terbiyesiz,
Boy şakası yaptın. Ali senden büyük.
Hayır boy şakası.
Ali senden büyük.
Boy şakası yapmadım.
Boy şakası yaptın.
terbiyesiz.
Küçük diye boy şakası yaptın.
İyi yirmi iki Nisan'da açsın piçe bak.
B B L maçını izlerim izlerim.
Salak ya.
B B L yani büyük ihtimal o dokuzda başlıyorsa ben buraya yani yayının yayının başında olmaz, anladın mı?
Geliriz uğrarız ya. Ona, ona geliriz uğrarız. De Kur'an.
Farah Zeynep de B B L'ci olmadı, salonda izleriz maçı ekiple. <laughs> Profesörümüz sayın. Beraber ekiple maçı izler, öyle başlarız ya, ne var? <laughs> Gelir geri vururum ya.
Ya benim sadece düşündüğüm tek nokta ne biliyor musun Kemal?
He.
Muti'nin harbi iyi çevresi varmış kanka.
Oğlum sen Muti'yi bilmiyorsun. O Clubhouse'da var ya, o ne aktı o.
Muti var ya akmış akmış.
<laughs> Muti yedi yirmi dört Clubhouse yani. Tüm böyle geleneksel medyayla sosyal medya arasındaki köprü oldu pezevenk.
Ya bugün
Size öyle söyleyeyim yani.
bugün toplantı var da yorgunuz biraz ya. Kemal anlatsana toplantıyı.
Ya Eray.
Kemal bizim toplantımız var da bro, hızlı olsak ya.
Harbi kanka.
Ya Eray giriyor tamam mı böyle iki üç tane kız varsa ortamda şöyle yapıyor. Bir saate kaçacağım ya, benim bir toplantı var da diyor. <laughs>
<laughs> E pezevenk toplantım var tabi.
En son dedim ki ya hani kızlar da akademide anla, akademideyiz ya. O <laughs> üstte D C'deyiz yani. Dedim ki buna inanmayın dedim ya. Size dedim hava civa yapıyor dedim. Beni aşağı çekiyor, şey diyor.
Bak.
Niye öyle diyorsun?
Oğlum ben şunu gördüm lan.
Beni geçen çekti şey diyor.
Geçen
Kanka toplantım var diyeceğim bozma tamam mı yapıyor.
<laughs>
Oğlum ayıp lan size vallahi. Ayıpsa Kemal abi ya.
Alsay Kemal abi. Biz yayındaydık, niye anlatıyorsun?
Avengers oynarsak Kaptan Amerika olmam bu arada, şimdiden söyleyeyim.
Kanka maalesef yer yok ya.
Sen oğlum mal mısın? Sen nesin biliyor musun?
Yer olsa sormam.
Kaptan Amerika olmam, Thor'um, Thor'um.
Sen birebir sen Toreray.
Ha, siz benim bana ne söylüyorsun?
Toreray onda bak şey yapacak.
Tamam bana ne?
Doğru benim.
Bak tamam.
Oo!